Merhaba değerli izleyiciler. Vakit buldukça iyileşmiş hastalarımızla program çekiyoruz. Yanımızda özel bir hastamız var. Hastamız gerçekten çok ağır. Yaklaşık 8 ay önce tedaviye başladı.
Evet.
10-12 yıldan beri sedef hastasıydı. Ali Ekber Süslü, hoş geldin Adana'dan.
Evet. Teşekkür ederim hocam, sağ olasınız.
Hastamızın şöyle elleri, ellerinin içi, ayakları, ayaklarının altı, kollar, karın yan bölge.
Bu dirseğimi hocam göstereyim size. Bak burada büyüktü, çok büyüktü. Sanki böyle bir tabakalaşmış şeklinde vardı.
Eski fotoğraflarını yayınlayacağım.
Eski ama şimdi çok temiz, gayet yani. Öbürkünde de aynen, onda da aynen hocam bak.
Aynen. Tüm vücutta yaygın kalın, hani sedefin en kötü tipi dediğimiz kalın plak tarzı lezyonları vardı. Hastamız şu anda tertemiz. Dünyanın en kolay tedavisi. İyileştikten sonra da her hastayı 2 yıl kontrol ediyorum. Şimdi Ali Ekber Bey'in de asıl işimiz başlıyor. Yayına başlamadan önce Ali Ekber Bey'e aynen şu cümleyi söyledim. Ali Ekber Bey, diyetine dikkat et. 2 yıl boyunca yara çıkartma, bir daha emin ol ömür boyu çıkmayacak. Yani hani İmmün sistemini biz bekçi köpeğine benzetiyorduk tıp fakültesi kitaplarında.
Evet hocam, evet.
Yani Ali Bey'i çok seven bir tane bekçi köpeği var. Ben onun adını değiştirdim, tembel bekçi köpeği. Tembel olması bizim lehimize. Köpek ama ne zaman sinirleniyor? Dışarıdan bir madde vücuda girince sinirleniyor.
Evet.
İşte Ali Bey'in de immün sistemi sinirliydi. Ali Bey'e saldırıyordu. Problem neredeydi? İnce bağırsaklardan giriyordu. Hani ciltten girmiyordu bu veya solunum yoluyla almıyordu o zararlı maddeleri. Ali Bey yediklerinden alıyordu. O yüzden bağırsak tedavisi aslında daha değerli. İki ayrı tedavi var. Cilt tedavisi 4 ay. Eğer hasta düzgün bir şekilde yara bakımlarını yapıyorsa 2 ay. Bir de bağırsak tedavisi var hastanın. Detoksları var, diyeti var. Kolay, basit, sadece disiplinli. İlk geldiğinizde nasıldınız? Bu hastalık nasıl başladı?
İlk geldiğimde kendimden ümidim yoktu ama önce Allah sonra sizin sayenizde dinleyen arkadaşlara ben gerçekten söylüyorum. Yani ben Adana'dan geliyorum. Yani bunda herhangi bir yalan dolan yok. Bu gerçek yani arkadaşlar. Buna inanın. Hocamın verdiği diyetlere uyarsanız, tedavinizi düzgün yaparsanız gerçekten ve gerçekten çok memnun kalırsınız. %100 memnun kalırsınız. Ben çok kötüydüm. Şükürler olsun. Allah razı olsun. Çok memnunum ve çok saygı duyuyorum hocam. 4-5 ay içerisinde %100 iyileştirdi hocam yani.
Evet, hasta ilk geldiğinde yorulmuştu.
Çok yorulduydum hocam, evet.
Kaç yıldan beri vardı?
12-13 yıldan beri vardı hocam bende. Kayseri, Adana, çevre ilçelerde gitmediğim dermatoloji kalmadı. En son sizi öğrendim televizyonda ve sonucunda gerçekten buldum yani.
Tedavi kolay, basit.
Evet, çok basit arkadaşlar.
2-3 tane kuralı var aslında.
Evet.
Hasta krem sürdükten sonra yarasını bir kontrol edecek 15-20 dakika sonra. Doğru mu sürdüm, yanlış mı?
Evet. Evet.
Zaten 2 haftayı atlatan hasta gerisini devam eder.
Belli oluyor zaten. Hı hı.
Hasta tek bir yerde hata yapar değil mi?
Aynen.
Onları anlattık. Kremi çok sürersen yanlış yaparsın.
Çok sürer.
Ali Bey de düzgün yaptı. Ali Bey'in sedefleri hani sedefin en kötü tipi, yani hiç iyileşmeyecek dediğimiz.
Evet.
Hani hasta gelir buraya, hocam der 30 yıldır bu yara hiç iyileşmedi.
Ümitsizdim ben de.
Ali Bey'in de sedef yaraları o tip Yani sedefin iyi tipi değildi. Sedefin iyi tipi iyileşir, başka yerde çıkar. Ali Bey de çıkıyor, her yıl büyüyor. Yani en kötü tipiydi. Hani disiplinli bir şekilde yaptı. Şimdi her zaman söylüyorum, yaranın iyileşmesi, yaranın çıkmaması hastalığın iyileştiğini göstermez. Buraya gelirken şunu düşünmeyin, iyileşebilir miyim? Her hastayı iyileştiriyorum.
Son olaraktan inanın, yani buraya inanın. Ben size söylemek istediğim tek şey yalan dolan yok. Gerçeğin ta kendisi burada. Hocamın dediklerinin aynısı doğrudur arkadaşlar. Ben diyeceklerim bu kadar hepsi.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.